Sayın Başkanlarım saygılar, meclisimiz saygılar. Şimdi burada bulunmamızın hasebi özellikle üyelerimize hizmet etmek. Geçen gün basına bir haber düştü. Alışveriş yapmaya Sakarya'ya mı gidelim diye İzmit gazeteleri ve medya siteleri haberler çıkmış. Biz de kendi kendimize dedik ki ya Ticaret Ar-Ge Komisyonu olarak bu haber tam tersi olsa ne olurdu? Muhakkak ki derlerdi işte esnaf odaları, ticaret sanayi odası üyelerinin hiçbir sorunuyla ilgilenmiyor. Ticaret İzmit'e doğru kayıyor. Ama tam tersi oldu. İki gün üst üste Kocaeli ve medyası şöyle bir haber. Aramızda 40 kilometre, fiyatta ve kalitede iki kat fark var. Ben bunun için özellikle bu söylemi orada yazdırtmayı başaran Sakarya'nın çok kıymetli ticaret erbaplarına kendi komisyonum ve onları temsil eden bir meclis üyesi olarak teşekkür ediyorum. Evet, Sakarya'nın çok uzun yıllardır tüm Türkiye'de tanınan sanayi konusunda mahir bir ustalığı vardı. Ustalığımız çok meşhurdur. Şimdi buna çevre illerinden buraya gelen insanların, hemşerilerimizin ya Sakarya'da çok güzel ağırlanıyoruz, hesaplar daha uygun bizim şehrimize göre demeleri ve bu algının yavaş yavaş yayılmasıyla buradaki ticaret erbaplarının da bu işten kazançlı çıkmalarını ben yine odamızın iyi bir şekilde üyelerini yönlendirmesi, her bir meclis üyesinin kendi meslek komitelerine kattığı ticari anlamdaki değerlerle eşleştiriyorum. Burada biz çıkıp bir şeyler söylediğimizde ben biliyorum ki bunun sokağa yansıması da çok daha kaliteli ve keyifli oluyor. Eleştiri ise eleştiri ama iyi bir şey yapıyorsak burada çıkıp bunun da keyfini sürmemizin gerektiğini düşünüyorum. İkinci bir olay, biz yine Sayın Başkanımızla kendi aylık ritüellerimizi yaparken Çark Caddesi'ndeki üyelerimizi bir ziyaret edelim dedik ve gittik ziyaret ettik. Az önce kıymetli Kenan hocamızın bahsettiği bu temizlik hususunda bir bilgi vereyim belediye ile olan işle alakalı. Bu ziyareti yaparken belediye Çark Caddesi'ndeki üyelerimize diyor ki ben günde 3 kere şu saatlerde sizin çöplerinizi alacağım. Özellikle oralarda çok fazla yiyecek içecek iş yerleri olduğu için inanılmaz derecede bir kargaşa oluyor. Biz üyelerimizin yanında olduğumuzu göstermek için cumartesi günü tüm komisyon üyelerimizle kendi işlerimizi bırakarak sahaya çıktık. Bunun neden yapılması gerektiğini, neden yapılacağını güzelce oradaki dernek yetkilisi arkadaşlarımızı da yanımıza alarak izah ettik.
Dedik ki siz bizden ne istiyorsunuz sizi temsil etmemizi? Burada ne sıkıntınız var? Ya bu 3 kere olduğunda biz çok sıkıntı çekeceğiz. Biz bunu gelişi güzel yine eskisi gibi bırakalım. Araçla sürekli gitsin gelsin alsın. Biz de bunun mümkün olmayacağını anlattık ve sonra cezayı yendiği zaman da belediyeden ziyade ya bizim bu SATSO ya da işte ticaret odası niye bizi korumuyor denmesin diye inanın 2 gün orada çalışma yaptık. Ve şu an hepsi teşekkürlerini bize bildiriyorlar. Biz de buradan kamuoyunun da yönetim kurulumuza bu teşekkürleri iletmiş olalım. Şimdi belediyelerin asli vazifesi kıymetli hocam bu işleri yapmak. Evet, biz vatandaşın temizlikleri vesairelerini belediyeci gözüyle bakarsak yapmak zorundayız. Vatandaşla birlikte yaşamanın gerektirdiği kurallar dahilinde normal insani değerlerle temiz yaşamak, temiz şahsiyet adı altında buna dikkat edecek. Ama ben sizin bu bahsettiğiniz konunun biraz daha gelişimi benim notlarımın arasındaydı. Bu izahatı da yapmak istiyorum. Şimdi Çark Caddesi'ndeki bu işlemlerde kimse ceza almasın diye hep birlikte uğraşıyoruz ve %80 civarında bir başarı oranımız oldu. Şimdi bunu Dar Sokağa geçeceğiz. Dar Sokak'taki üyelerimizi tespit edeceğiz. Oradaki dernekteki katlı pazara da bakan arkadaşlarımızla yine oradaki arkadaşlarımıza ve üyelerimize diyeceğiz ki arkadaş ne istiyorsunuz? Bizim böyle böyle olmasını istiyoruz. Oradan geçeceğiz belediyeye ve onların istedikleriyle belediyenin yapacaklarının arasında köprüyü oluşturacağız. Vazifemizi tamamlayacağız. İnşallah birlikte 2025 yılında keyifli, güzel, birbirini seven, sayan bir meclis üyesi grubu olarak yine tamamlayacağımızı düşünüyorum. Az önce kıymetli meclis eski başkanımız Talip ağabeyim bana bir soru sordu. Dedi ki ya niye daha önceden aklınıza gelmedi? Akıl akıldan üstündür. O yüzden biz Talip başkanımızı buradan takip ediyoruz. Ve tekrar söylüyorum, o huzur haklarıyla alakalı Ticaret Ar-Ge Komisyonu olarak Yiğit kardeşimin rızasını da aldığımı düşünerek belli bir payı istiyoruz kıymetli başkanım. Bu sözü de almış olduk. Meclis başkanımıza şahit olsun. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Akşam yemekte görüşmek üzere.
İnşallah.